Bu dersimizde Dreamweaver ile çalışma alanını nasıl özelleştiririz ve kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle çalışma olarak alanı olarak bahsettiğimiz yapı, pencerelerin yerleşim şekli veya konumuyla ilgili olarak yapacağınız toplam ayarlara çalışma alanı ayarları diyebiliriz. Bu bölüm hemen ilk açtığınızda Dreamweaver'ı eğer bir değişiklik yapmamışsanız Designer olarak ayarlıdır. Designer olarak ayarlı olduğunda pencerelerin yapısını ve yerleşimini görebiliyorsunuz. Designer bölümünde listeye kliklediğinizde farklı kullanıcıların kendine uygun olan pencere yönetim şeklini ayarlayacak bölümleri. Örneğin bir coder'sanız coder'ı seçtiğinizde dosya yönetim sistemini, yani sadece dosyalarla ve kod bölümüyle çalışıyorsunuz demektir ve varsayılan olarak en çok kullanılma şekline göre e, Dreamweaver'ın ayarladığı panel yönetim sistemi. Siz isterseniz bu bölümleri özelleştirebilirsiniz. Coder Plus'ı hemen seçelim. Gördüğünüz gibi Coder Plus'ın biraz bir fark e, sağa bir pencere daha yerleştirdi ve diğer bölümü e, kapattı. Farklı ekranları seçip görelim. Designer Compact, yani hem tasarımcı ama en kompakt hali, e, çalışma halini burada gördük. Bu bölümler rahatlıkla çalışabileceğiniz bölüm. Dual Screen, yani çift ekranlı çalıştığınızda gördüğünüz gibi pencereleri farklı yerlere çıkarttı. Yani Dreamweaver ile birçok e, monitörle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Biz Designer'ı seçiyoruz ve ilk önceki ekrana geçiyoruz. Siz eğer bu liste içerisinden işinize bir herhangi bir ayar yetmiyorsa, farklı bir ayar istiyorsanız bunun için Workspace, e, New Workspace seçebilirsiniz. Ama bundan önce yapmanız gereken bölüm, ekranda nasıl çalışmayı istiyorsanız pencere yönetimini buna göre ayarlamanız gerekecek. Ben sadece Properties'i tutup Title kısmından tutup serbest hale getiriyorum. Ve şu anda ekranda gördüğüm bölümü kaydetmek için hemen Designer bölümü içerisinden New Workspace'e geliyorum. Ekrandaki o andaki durumu kaydedecektir. Ben buna bir isim veriyorum. Ersin ismini verdim ve OK'ye klikledim. Penceremi tekrar sürükleyerek mavi highlight olan bölüme yerleştirdim. Designer bölümüne geçiyorum. Designer bölümü bu şekilde. Ve listemin hem en üst bölümünde benim oluşturduğum Ersin isimli ekran workspace kısmı var. Herhangi bir değişiklik yapmadı. Çünkü ben Ersin bölümü seçili iken Properties'i tekrar yerine koydum. Yani başka bir alanda seçiliyken bu işlemi yapmadım. Designer bölümüne geçiyorum ve serbest hale geçirdim. Tekrar Ersin bölümüne geçtiğimizde gördüğünüz gibi Ersin bölümü seçiliyken en son yaptığım ayarı sürekli olarak güncellemektedir. Daha önceki versiyonlarda sürekli güncelleme yoktu. Sadece kaydettiğiniz andaki pencere yönetimini e, destekliyordu. Ama Bence bir önceki versiyon çok daha iyiydi. Çünkü geçici olarak pencerelerin yerlerini değiştirmeye ihtiyacınız oluyor. Ama eski haline dönmek için de tekrar o bölümü seçmeniz yeterli oluyordu. Şu andaki pencere yönetimi, yani çalışma alanını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ve kendi alanınızda oluşturmanız mümkün olacaktır. Gördüğünüz gibi en son hangi alan varsa o ayarı seçti. Bu şekilde çalışma alanlarını kullanmanız mümkün olacaktır.